Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hungry Shark oynuyoruz. Evet. Yeni seri beğenilirse devamı gelecek. Evet arkadaşlar. Gerçi 2 abone var. Kim beğenecek? Evet arkadaşlar. Evet. Hala daha açılmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu açılmayacak gibi arkadaşlar.
Açmayacaklar arkadaşlar.
Evet. Hadi. Hadi.
Açıyor.
Hadi.
Gidiyor mu?
Evet arkadaşlar, oyun başladı evet. Sonunda arkadaşlar. Aa, oyunu unutmuşum ha. Ha, alsın.
Sen köpek mi?
Evet arkadaşlar. Yani bugün sizlerle oynayacağız yani ya. Ben de iyi oynuyorum. Sayılmaz. Yani oynayabildiğim kadar işte arkadaşlar. Hiç iyi sayı değilim. Aha, bunlardan kaç.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar. Yıkılacağım.
Bu ne? Ne yaptın onu? Ne yaptın bir de? Köpek burada ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Artık yedim, oh be. Sonunda yedim arkadaşlar. Bir yemedim gitti ya.
Ne yaptı onu?
Evet arkadaşlar, kaç. Kaç. Evet arkadaşlar.
Çocuk yapıyor çocuk.
Evet hadi yiyelim.
Balıkları.
Oo, bunun altında şey var.
Adının ne şey var?
Evet arkadaşlar, öldüm. Öldüm arkadaşlar, öldüm öldüm.
Öldün mü?
Arkadaşlar bu oyunu fazla iyi oynayamıyorum yani. Hatta hiç iyi oynayamıyorum ya arkadaşlar. Evet, bir dahaki şeyde belki kubomla video gelebilir arkadaşlar. Burada hediye diyor.
Evet arkadaşlar, oynayalım. Ha, kuşana basacaktım, yavru alırdım kendime ya.
Ben yanıma geleceğim.
Evet arkadaşlar.
Yanıma geleceğim. Yanıma. Yanıma geleceğim.
Hangi
Yanıma geleceğim.
shark bölümü fazla gelmeye.
Yanıma geleceğim. Yanıma. Yanıma geleceğim. Yanıma yanıma.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim ama niye diyeyim. Evet arkadaşlar. Hayır Koray dur.
Ya.
Video çekiyorum şu an. Evet arkadaşlar.
Ya. Ya çıkıyorum be.
Bugün bir dakika arkadaşlar, hangi şarkın devamı gelsin mi? Hangi şarkının devamı gelsin mi arkadaşlar? Sizden yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar. Hop. Aşağı inin diyor. Evet. Evet arkadaşlar, şu an aşağı in dediği için aşağı iniyorum. Ama ne var burada? Evet, kaçmam lazım. Evet. Aşağı indirdiler, hiçbir şey yok burada.
Oğlum öldü.
Ne oluyor şimdi ya? Zehirli miymiş? Hemen sizi yemeliyim. Evet arkadaşlar. Nasıl bir şey zehirli? Evet arkadaşlar. Oo. Kaç.
Bu ne? Bir de balı mı? Karadı. Karadı.
Evet arkadaşlar, öldüm.
Kalbim kanadı.
Ya hiç iyi oynayamaz mı bir insan bu oyunu ya?
İşte.
Evet arkadaşlar, görüyorsun.
Yiyorum.
Kubom yüklenirse tablete Kubom oynayacağım arkadaşlar.
Kalbim. Kalbim kanadı.
Ben de ilk defa oynayacağım Kubom'u. Hani güzel bir oyun Kubom. Arkadaşlar. Yavru 500'müş. O zaman biraz biriktirim ben arkadaşlar.
Kalbim kanadı.
Evet. Hadi arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Bum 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 bum. Evet arkadaşlar.
Sağdan
6 dakika olmuş hemen ya. Bu Hungry Shark.
Daha fazla iyi oynayamıyorum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, Kubom. Ben de ilk defa oynayacağım. Kuzenim dedi bana da Kubom'u. Yani ben de oynayacağım arkadaşlar. Nasıl bir oyunmuş merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl bir oyun.
Ama iyi değil. Kötü değil. Çirkin.
Evet, hadi gelin.
Yani tahmin ettiğin gibi bir şey değil.
Evet arkadaşlar. Aşağı inin diyor. Bu tarafta. Evet arkadaşlar. Yol burada bitiyor.
Bunlar her şeyin alasını yapıyor ya. Düşünsene bir okula gidiyorsun. Büyü yapıyorsun. Sihir. Bunun hakkında dersler öğreniyorsun. Ne güzel yemekler yiyorsun.
Aa, bir tane de değil, bir sürü.
Buldum. Yani.
Evet arkadaşlar. Bunları çok gıcık yaptım şu an. Evet, en azından karnım doysun arkadaşlar. Öyle miyim? Çok merak ediyorum. Aşağı inin diyor ama. Ne olacak? Evet. Ah. Arkadaşlar öldüm, aşağıda ne olduğunu merak ediyorum ya. Evet arkadaşlar. Bu videoluk burada bitirelim mi? Bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.